AK Parti'ye yakın araştırma şirketi ORC, Haziran ayına ilişkin verileri kamuoyu ile paylaştı. 8-14 Haziran 2021 tarihleri arasında 30 büyükşehir ve 12 ilde 8350 kişiyle yüz yüze ve bilgisayar destekli telefon görüşmesi yöntemiyle gerçekleştirilen ankette Türkiye'nin en önemli sorunlarının sorulduğu soruya seçmen %47,5 oranında ekonomi yanıtını verdi. Ekonomiyi işsizlik %16,5 ile Covid-19 ise %13,2 ile takip etti. Kanal İstanbul nedir sorusunun sorulduğu seçmenlerden %15,4'ü televizyon kanalı cevabını verdi. %47,8'lik dilim ise bilmiyorum yanıtını verdi. Kanal İstanbul'u desteklemeyenlerin oranı %41 olurken destekleyenlerin oranı %38,1 olarak belirlendi. Yargıya güveniyor musunuz sorusuna ise %74,9'luk bir kitle hayır cevabını verdi. Seçmenin %49,2'si erken seçim olması gerektiği görüşünü savundu. Bu pazar seçim olsa Erdoğan'a oy vermem diyenlerin oranı %44,2, oy veririm diyenlerin oranı %42,8, kararsızım diyenlerin oranı ise %13 oldu. Bu pazar genel seçim olsa hangi partiye oy verirsin sorusuna gelen cevaplar ise şöyle oldu. AK Parti %33,9, CHP %25,3, İYİ Parti %12,0, MHP %10,4, HDP %8,1.